Esnemek şeytandandır diyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın esneyeni ve esnemeyi sevmediğini, huve mineşşeytani, o esneme fiiliyatının şeytandan olduğunu, hatta hadisin devamında fe inne ahadekum izâ tetâebe dahika minhu şeytan, İçinizden biriniz esnediği zaman şeytan ona güler şeklinde bir ifade de buyurmuştur. Acaba bu hadise göre bizler esnediğimiz zaman günah mı kazanıyoruz? Allah'ın sevmediği, Resulullah'ın tasvip etmediği, şeytanın ise yaptığınız zaman güldüğü bir fiil bizim için günah olur mu? Olmaz kardeşlerim. Fakat bu fiilden önceki yaptığımız hareketler bu fiilin doğmasına sebebiyet veriyorsa o zaman günah kazanacağız ki şeytan bize gülüyordur. Nasıl? Bir kişi gece geç saatlere kadar uyumamışsa vücut yorgun düştüğünden ötürü otomatikmen kendisi bir alarm sistemi olarak sizi esnetir. Uykunuzun geldiğini, artık enerjinizin son safhasına geldiğinizi beyan eder. Sizler o saate kadar uyumamış vücudunuzu güçten, takatten düşürecek seviyeye kadar getirmişseniz, büyük ihtimalle o yorgun bedenle sabah namazına da kalkmayacaksınız. Bu vecihle o saatlerde esnemeniz şeytanın hoşuna gidecektir. Çünkü yarın sabah namazına kalkamayacağınızı kendi tecrübesine istinaden manen görecektir. Ve o zaferini erkenden kutlamak kastıyla siz esnediğiniz an size en baştan gülmeye başlayacaktır. Yahut ilmi bir mecliste veyahut ibadet ederken ciddi disiplinin, nizamın ve intizamın gerektiği, şuurlu kafanın bilinçli bir yapıyla yapması gerektiği bir meseleyi gevşek bir beden, gevşek bir şahsiyetle yaparsak, o an esnemeye durduğumuz an şeytan bize güler. Niye? Çünkü ilim gibi gönül ve zihin dünyamızı şekillendiren ciddi bir meseleyi ciddiye almayıp, dik durup, kendimizi o işe vurmayıp, kendimizi gevşek bırakırsak o an rehavet üzerimize çöker ve esneriz. Bu da dersi, ilmi dinlemediğimiz anlamına gelir ve ondan bir şey kazanmadığımız anlamına gelir. Bu da şeytanın hoşuna gider. O esnememizi gördüğü zaman bu adam gevşemiştir, bu adam kendisinden geçmiştir, kendisini ilme vermemiştir der ve onu bir kazanç olarak algılayıp bize güler. İşte bu yüzden ibadet gibi, ilim gibi meselelerde dinç durmak lazım veyahut ibadetimizi provoke edecek bir durumda vücudumuzu yorgun bitap düşürmemek lazım.